Efendim tekrar birlikteyiz. Demin de ifade ettiğim gibi bizim 2026 yılının ne yapacağız listesine kesinlikle 2026 yılında bak 4 tane milletvekili var AK Parti'de, bir de MHP'de etti sana 5. Cumhur İttifakı'ndan 5 milletvekili var. Böyle bir şey yapsınlar, 1000 defa Veli Ağbaba ona evet der. 6 milletvekili. Burada Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Samer hakikaten bu konuyla ilgili Ulaştırma Bakanı'yla her konuştuğunda görüştüğünü ben biliyorum. Kim varsa emeği geçebilecek herkes Sayın Cumhurbaşkanı'na bunu bizzat ifade ederek 2026'da bu konunun bütçesi 2027 yapılırken yani biz bir yıl ertelemiş olduk. Mecbur istikamet. Yüksek hızlı trenle ilgili bir şey koymamız lazım. Oraya bir şerh koymamız lazım. Durum bu. Öyle denildiği gibi Adıyaman'a yüksek hızlı tren falan gelmiyor. Bize de gelecek olan beraber geliyor. Çünkü yol bizim yol. Beraber hızlandırılmış tren geliyor. Saatte 140-150'ye çıkacak. Hikaye bu. Bir bilgi vereyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre yapılmıştı biliyorsunuz. Profesör Doktor Yalçın Karatepe çok değerli bir hocamız. Bu arada amcası vefat etmiş. O bilgiyi aldım. Allah rahmet eylesin. Bugün öğle namazına mütakip Ankara'da Karşıyaka'da, Karşıyaka Mezarlığı'ndan toprağa verilecek. Allah rahmet eylesin. Başı sağ olsun Karatepe ailesine de özellikle Yalçın Hoca'ya da başsağlığı ve sabır diliyoruz. Profesör Yalçın Karatepe parti meclisine girdi. Zaten Gölge Bakanlık olarak adlandırılan Gölge Maliye Bakanlığı konusu Yalçın Hoca'daydı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Biliyorsunuz çok kritik Mehmet Şimşek'le bir toplantı bile yapmıştı Yalçın Hoca. Doğanşehirlidir, çok özel bir isimdir. Mülkiye'nin eski dekanıdır. Yani benim için de çok özel bir ağabeydir, çok özel bir isimdir. Bunu ifade etmek istedim. Hayırlı olsun. 2. Profesör Doktor Bahattin Bahadır Erdem ve İstanbul Milletvekili Ali Gökçek. Bu parti meclisinde yine görev almışlar. Bu da Malatya kökenli. Ali Gökçek'i İstanbul Milletvekili, onu tanımıyorum ama Bahadır Erdem, Bahattin Bahadır Erdem profesör, anayasa hukukçusu, Darende kökenlidir. Babası rahmetli Sami Erdem'i iyi tanırdım ben. Hangi bankaydı? Bir an durdum. Banka Genel Müdürlüğü yapmış bir adamdır. Çok ağır, kamil bir adamdı. Malatya'da da görüştüm. İstanbul'da Genel Müdürlük makamında da ziyaret ettim. Çok sohbetimiz olmuştur. Allah rahmet eylesin. Onun oğlu Bahattin Bahadır Erdem. Onu da ifade etmiş olayım. Bu arada parti meclisinde bu isimler görev aldı. Profesör Yalçın Karatepe, Profesör Bahattin Bahadır Erdem ve İstanbul Milletvekili Ali Gökçe, üçü de Malatya kökenli. Ali Gökçe'yi hakikaten tanımıyorum. Bir de Avukat Deniz Çakır var. Yüksek Disiplin Kurulu'na girmiş. Hayırlı olsun demiş olalım. Bunu da es geçmemiş olalım diye söyledim özellikle. Şimdi şu göç meselesine gelince, bu hakikaten üzerinde çok durulması gereken bir mesele. Tarih boyunca buna benzer çok olay yaşanmış. Yani 1839 diye biliyorum. Malatya'da bir deprem olmuş. Tabii şimdi 1839'daki o depremi yaşayanlardan ne babaannemiz, dedemiz, ne onun babası, annesi falan değil. Belki onların da bir üst olunca ne kadar anlatıldı, ne kadar kimden bize bir şey yansıdı çok bilmiyoruz. Tarih bunu yazıyor. 1960'lı yıllarda, 50-60'lı yıllarda bir deprem oluyor şehirde. O sırada bizim yeni caminin o yarım olan minaresi mesela öyle kalıyor. O da simgeleşmiş şekilde öyle duruyordu hatırlarsanız. Onu o şekilde kullanmaya devam ettik. Şimdi yeni cami tekrar inşaat olarak yapılmakta. Bu tür durumlarda böyle göçler oluyor. Biz olağanüstü bir şey yaşadık abi. Yani hakikaten olağanüstü bir durum yaşadık. Şehirden insanlarımızın bir bölümü gitti. Bir bölümümüz döndük. Dönecek olmayı, dönmeyi çok isteyenler var. Biliyorum. Yazışıyoruz, yazıyorlar. Bununla beraber bir düzen tutturmuş alanlarımız da var. Mesela Antalya'da var, İzmir'de var, İstanbul'da var, Ankara'da var. Yani biz çocuğun eğitimine kalsa bir düzen kurduk, mecbur buradayız diyen bir bölüm var. Onların işte yerinde dönüşüm ya da ev ve benzeri gibi meseleler sebebiyle bekleyeni de var.
İşte TOKİ kura çekimi yapıldı, ben onun için geldim deyip görüştüklerimiz var. Geliyor, kura çekimine katılıyor, evin teslimini yapıyor, geri gidiyor. Belki yaza gelecek, belki ne yapacak. Ama neticede biz göçle bir nüfus gidişi yaşadık. <coughs> O sırada <coughs> özür dilerim, enteresan bir göç aldık. Bu toplantıların ilklerinden bir tanesinde benim de çok yakından tanıdığım çok kıymetli bir abim Profesör Ali Koçyiğit, İnönü Üniversitesi İktisat Bilimler Fakültesinden çok önemli bir açıklama getirdi. Değerli izleyenler, normalde biz bir 20 bin falan civarında göç alıyoruz bazen. Bazı yıllar. <coughs> 2023'te 2023'ün <clears throat> başında 6 Şubat'ta depremden sonra yüz binlerce Malatyalı Malatya'dan çıkarken Malatya'ya 30-40 bine yakın hiç Malatya'da yaşamamış bir göç gelmiş. Ulan depremde Malatyalı gidiyor. Kim geldi abi? Soru işareti değil mi sizce? 2024'te de bu devam etmiş. Ve Sayın Ali Koçyiğit'in ifadesiyle 2023 ve 2024'te <coughs> çok özür dilerim. <coughs> Bu çok özel durumda Malatya'ya herkes giderken gelen sayısı 70 bin. Bu 70 bin kim? Kamu personeli de deseniz bu 70 bin hakikaten kim çok merak edilir. Hele o nüfusun yani olabildiğince Malatya'dan bir gidip bir rahatlasın şu zelzeleler dediği zaman da gelen 34 bin kişi 2023'te kim? Bunların araştırıldığı bir zamanlama yaşıyoruz. Nitelikli göç verdiğimiz bir bölümümüz var. Niteliksiz göç aldığımız bir zamanlama var. Bütün bunları gözlerimizle yaşadık, gördük işte bir asayiş problemleri yaşadık, sıkıntılar yaşadık falan. Ama bu son panelde de bahsedilmiş çok önemli meseleler var. Bu işte nitelikli ve niteliksiz göç durumu, Malatya'daki bu durumun yaşattığı travma, şehirde insanların aşırı sinirli oluşu falan. Trafikte görüyorsunuz, yaya olarak görüyorsunuz şu bu. Bütün bunlar aslında çok sıradan bir şey yaşadığımızı, yaşamadığımızı biliyoruz ama bunun dışa vurumu olarak görünüyor.
Zannediyorum 6 şiddetinde bir deprem oldu. Bir akşam vaktiydi, bir perşembe akşamıydı. 5 küsür. 2 gün sonra bir cumartesi gününde üst üste 4 küsürlük 2 deprem daha oldu. O sırada bir belediye tesisinin açık hava, Temmuz ya da Ağustos ayı önünde toplandık. Nasıl bir kavga çıktı size anlatamam. Polis çağırıyor vatandaş. Polis de kendi derdine düşmüş abi, o da ayrı bir hikayede. Polis geldi. Millet birbirinin arkasından, polis onların arkasından. Yani orada bir şey yaşıyor. Bir dışa vurum bu. Başka bir hikaye. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde, daha doğrusu Tıp Fakültesi'nde Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanı çok değerli bir hocamız var, Ahmet Hocam. Onunla geçtiğimiz günlerde bir ay, bir buçuk ay önce beraberdik. Ciddi bir başvuru olduğunu söyledi depremden sonra. Yani bunun içinde tabii deprem, korku ve benzeri hikayelerde de oldu. Onlar biraz geçti, yavaşladı ama sinir, stres ve bağlı hikaye azalmıyor yani. Bu bir türlü azalmıyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Bu tür konferansların ya da paneller aslında bize belli ev ödevleri veriyor. Ona da bir bakmakta fayda var. Yapılmasını çok doğru bulduğum bir şey. Sayın Malatya Valisi Settar Yavuz geçtiğimiz 2 ay kadar önce özellikle daire başkanları ve vatandaşla iletişim konusuyla ilgili bir seminer düzenleyeceğini söylemişti. Buna Malatya Büyükşehir Belediyesi'nden de ilgililerin katılabileceğini söylemişti. Katılanlar da olmuş ve o seminerin ilk bölümü yapıldı. Semineri veren kıymetli akademisyen de bunu Malatya'da uygulanmasından büyük mutluluk duyduklarını söyledi ki en ön sırada izlerken gördüm Sayın Vali'yi. Yani tabii bir daire başkanı ya da ne bileyim bir yetkili vatandaşı nasıl dinlemeli, nasıl cevap vermeli, sorunları nasıl göğüslemeli, ne yapmalı, personel dizaynı, ırzı falan, beden dili, konuşma. Demin Mehmet Şimşek'le ilgili söyledim ya. Yani karşınızda halden anlayan bir adamdan öte bir akademisyen konuşuyormuş gibi sizi çok anlamıyor. Dolayısıyla ben de onu çok anlamıyorum gibi davranıyorsunuz. Bu çok olumlu gelmiyor insana. Ondan bahsediyorum. Valilik bunu yaptı.
Bu arada Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde de Sayın Sami Er'in vatandaşın bütün telefonlarına çıkılacak. Daire başkanları için söylediği bir cümle olduğunu söylüyorum, onu gördüm. Ve hepsine en kısa zamanda cevap verilecek şeklinde bir talimat oldu. Bu aslında ikisi böyle paralel giderseniz genel olarak vatandaşın sıkıntılarına bir bakışa, valilik ve büyükşehir anlamında da bir başka noktada bakış anlamına geliyor. <clears throat> O da çok önemliydi. Birkaç cümle söyleyeyim. Zannediyorum bu seminer programı belli aralarla devam edecek. Beden dili, konuşma, anlama, algılama, ifade ettiğinizi anlatma gibi bir durum. Evet, şu şeyi de bir halledelim. Ben onu dün aktarmaya çalıştım, olmadı. Sonunda muhtarlarla bitireceğiz Çiğdem herhalde. Ya siber operasyon düzenlendi. Çok enteresan bir şeydi. Bu bizi de etkiledi. Beni de mesela bir tanıdığımızın WhatsApp hesabı ele geçirilmiş. Adam WhatsApp hesabından yazdı çizdi akşam vakti. Belli bir miktarda para istiyor. Size bir IBAN atsam diyor falan. Ulan kırılmayacak bir adam. İki, bu ifade edilen parayı isteyecek bir adam değil. Üç, üslup onun üslubuna benzemiyor. Anladınız mı? Bunu anladığınızda işi çözüyorsunuz. Bana böyle bir mesaj geldi. 20 dakika sonra bir başka hısım akraba bizim aradı beni. Dedi ki ortak dostumuz, arkadaşımız, abimiz falan gibi. Bana böyle bir mesaj attı dedi. Atmaz normalde ya bana bir şey dedi. Dedim size de mi attı? Evet. Rakam değişik. Benden başka bir rakam, ondan başka bir rakam istiyor. Bir IBAN atsam halleder misin diyor. Sonunda hesaplaşırız diyor. Hesaplaşırız kelimesini hayatta kullanmaz. Ben biliyorum. O da dedi aynısını. O zaman bunun WhatsApp hesabı ele geçti. Bu arada Malatya'da görev yapmış çok değerli bir siber suçlarla mücadele konusunda kıymetli bir emniyet mensubumuz vardı. Çok da sevgili bir dostumuz, kardeşimiz. Ben telefonu bende olduğu için onu aradım.
Isparta'da da orada çıkmış. Konuştuk. Dedi ki valla abi bana da dedi başka dostlarımızdan da Malatya ile ilgili geldi. Biz de bakıyoruz, Malatya'da bakıyor dedi. Ve sonra hikaye nasıl patladı? Bakın şimdi o anlattığımız olayla ilgili bir haber izleteceğim size. Hazır mı? Hadi bir izleyelim.
Malatya'da dahil 18 ilde siber operasyon gerçekleştirildi. Aralarında Malatya'nın da bulunduğu 18 ilde yürütülen siber suç operasyonlarında 346 kişi yakalanırken 162 şüpheli tutuklandı. Operasyonlarda 35 milyon TL değerinde araç, tarla, ev, dükkan ve çok sayıda dijital materyale el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonların Emniyet Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve MASAK koordinasyonunda son 5 gündür sürdüğünü açıkladı. Yapılan incelemelerde şüphelilerin sosyal medya ve oltalama siteleri üzerinden vatandaşları dolandırdığı, yasa dışı bahis oynattığı ve çevrim içi çocuk müstehcenliği içerikleri bulundurduğu belirlendi. Soruşturmalar kapsamında 162 şüpheli tutuklanırken 80 kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer şüphelilerle ilgili işlemlerse devam ediyor. Operasyon kapsamında Malatya'da da çok sayıda dijital materyal ve değerli mal varlığı ele geçirildi. Bakanlık vatandaşları dijital ortamda şüpheli yönlendirmelere karşı dikkatli olmaları konusunda uyarırken şüpheli durumlarda 112 acil çağrı merkezini aramaları istendi.
Ya tutuklamalar var, gözaltı var. Ya çok ilginç bir hikaye bu. Hakikaten buna benzer olaylarla karşılaşıyorsunuz. Özellikle akşam belli bir saatten sonra. Mesela saat 9'dan sonra evren Mehmet gelmiş, çay may içiliyor. Biraz herkes köşesine çekiliyor. İşte telefonla falan uğraşanlar oluyor. O sırada önünüze bir link geliyor. O linki tıkladığınız anda adam sizin telefonunuza şak diye giriyor. Ve bu telefonun içerisinden WhatsApp'ınıza hakim oluyor. Telefonunuz cevap veremez hale dönüşüyor. Mesela ben aradım o sırada bana mesajı gelen vatandaşı. Telefon kapalıydı. Ama WhatsApp'tan bana yazı yazıyor öyle. O bir program uyguluyor. Şak diye telefonu kapatıyor. Ulaşıyor. Telefonun sahibi de telefon burada duruyor. Arayan yok, soran yok. Ama WhatsApp'ından yazılıyor bir şeyler.
Zaten işin korkunç olanı sizin evinizde, yani mahrem alanınızda ve güvenli olduğunuz bir anda şuna birilerinin giriş yapmış olması. Bana bir olayı anlattılar burada. Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'ni konuk almıştık. Tam burada. Anlattıkları meseleyi söyleyeyim. Vatandaş elektronik bankacılık var. Ya hemen hemen hepimizde var. İşte fatura matra bilmem ne ödemede kullanıyoruz. Değil mi? Para gidiyor, para geliyor. Artık para para sayma diye bir şey yok. Bir rakam geliyor, bir rakam gidiyor. Şöyle oturmuşuz. Olayı şöyle anlattılar. Vatandaşın cep telefonuna bir link gönderiyorlar. O yanlışlıkla dokunuyor. O telefona giriyorlar. Seslerini çıkarmıyorlar abi. Vatandaş akşam saat 12.01 yattı. Şarja takmış telefonunu falan. Yatarlarken uzanmışlar, uyuyorlar. Uyudukları sırada yan tarafta biri diyor ki senin telefonundan bir aydınlanma oldu diyor. Elektrik de gidip gelmedi, hayırdır diyor. Bir an uyanmış. Ya yok ne olacak hadi ya, boş verin diyor. Yatıyor. Sabahleyin kalktığında telefonuna gece girilmiş. Zaten girilmişti o linkten. O ifade edilen elektronik bankacılık hesabından içine de girilmiş. İşlemler yapılmış ve ciddi bir zararla karşı karşıya kalıyor. Emniyete gelinip bu konuyla ilgili ifade veriliyor. O sırada o geceki hani telefonun bir aydınlanması durduk yerde ve o işlemin yapılması hikayesiyle beraber olay ortaya çıkıyor. Çünkü işlem saatine falan bakılıyor. Yani evinizin içinde bile çok güvende değilsiniz. Bu nedenle bunu çok dikkatli kullanmak lazım. Peki programın sonuna doğru gelindiği bir noktada dün de bir sayın muhtarımız yakaladı beni dışarıda. Bir başka konuyla. Muhtarlar bu ara çok ciddi anlamda böyle konuşmak, bir şeyler ifade etmek istiyorlar. Mahalle sakini dertli abi. Toz, duman, yol, asfalt, Herkes söyleyeceğini söyleyeceği adam buldukça söylüyor. Birileri yok ortada, tozutmuşlar. Öyle olunca bulduklarını söylüyorlar. Bulduklarının önemli bir bölümü de muhtar. Zannediyorum Maginder değil mi? Muhtarlar bir ziyaret etmişler. O sırada da konuşulmuş bazı meseleler. Bu haberle bugünlük huzurunuzdan ayrılalım. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün dilerim efendim. Kazası belasız hayırlı inşallah. Yarın tekrar bir arada olmak adına yayında yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize sevgi dolu saygılarla haber ekranlarınızda.
Maginder Başkanı Salih Karademir, Yeşilyurt Muhtarlar Derneği ve Malatya Muhtarlar Dayanışma Derneği ile bir istişare toplantısı gerçekleştirdi. Muhtarların katılımıyla gerçekleşen ziyarette Maginder Başkanı Salih Karademir'in deprem sonrası Malatya için yürüttüğü çalışmalar öne çıkarıldı.
Birçok iş adamı gördüm. Bir tanesi de Sayın Salih Bey.
Karademir.
Sağ olsun kendisi muhtarlarımızı muhatap alıp muhtarlarımızın dertleriyle dertlenip gücü nispetinde mahallemizdeki fakir fukarayı kollayan, bilgilerini, tecrübelerini muhtarlarımızla paylaşan genç iş adamı olması münasebetiyle de şehrimizdeki heyecanı gerçekten bize heyecan veriyor.
Biz Salih Karademir'i 06 Şubat depreminden sonra sahada gördük. Sahaların nabzını tutan muhtarlardır. Muhtarların nabzını tutanlar da yerel yönetimde de iş insanlarıdır diyelim. Biz burada Sayın Salih Karademir'in gerçekten muhtarlarla istişarelerini gördük. Biz Salih Karademir'i sadece muhtarlarla istişarede görmedik. Bütün sahada gördük. Sahada olmak demek sorunlara vakıf olmak demektir. Sorunlara vakıf olmak demek de çözüme bir adım yaklaşmak demektir. Bugün çözüm arayışlarıyla birlikte ve bugün Salih Karademir'i biz nerede görüyoruz? Bir bakıyoruz İkizce'de görüyoruz, bir bakıyoruz Belediye Edebiyatı'nda görüyoruz, bir bakıyoruz Hekimhan'da görüyoruz, bir bakıyorsunuz diğer TOKİ şantiyelerinde görüyoruz.
Böyle bir organizasyon yaptığınız için de emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben kısaca Salih Başkanımı bu muhtarlık döneminde tanıdım. Tabii ailesiyle daha önce de tanışıyoruz. Ama kendisinin eminim ki bu yolda Malatya için çok gayret gösteriyor. Allah'ın izniyle, onun gayretiyle de diğer ister siyasiler, ister öbür iş adamları olsun, elinde gelen her şeyi Malatya'mız için yapacaklarından eminim. Ama şu anda gördüğümüz gibi sahada tek Salih Başkanımız ve Maginder ailesini görüyoruz. Onlara ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği kent merkezindeki muhtarların katıldığı ziyaret programına ev sahipliği yaptı. Ziyarete Yeşilyurt Muhtarlar Derneği Başkanı Süleyman Şahbaz, Malatya Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Şaban Güler, Tecde Mahallesi Muhtarı Ali Yiğit ve kentin birçok noktasını temsil eden mahalle muhtarları katıldı. Maginder Başkanı Salih Karademir, muhtarlarla gerçekleştirdikleri buluşmanın kent adına kıymetli bir istişare olduğunu ifade etti.
Muhtarlar için söylediğim bir cümle var. Bu şehrin gerçek kahramanları muhtarlarımızdır. Bu sözü özellikle ifade ediyorum. Ama buraya ekleyeceğim bir söz daha var. Ben şunu da söylemek istiyorum. Bu şehrin bağımsız milletvekilleri de muhtarlarımızdır benim gözümde. Niye öyle diyeceksiniz? Çünkü muhtarlar gerçekten kendi çabalarıyla seçilen, hiçbir dışarıdan imkan, olanak almadan vatandaşın gönlünde taht kurarak bu makamlara gelip vatandaşa hizmet eden bizim için en kıymetli yere elde etmiş olan, seçilmiş olan kişilerdir. Biz öyle görüyoruz. Ben öyle görüyorum daha doğrusu. Belki benimle aynı düşünmeyen insanlar da vardır ama ben yine söylüyorum. Bizim gözümüzde Malatya'mızın bağımsız milletvekilleri 6 Şubat'tan sonra muhtarlardır. Muhtarlar vatandaşla devlet arasında köprü kurmuş, vatandaşın derdine derman olmuş, devletimizin imkanlarını sahaya sürmekte çaba göstermiş, 6 Şubat'tan sonra her zaman sahada olmuş kişilerdir. Bizim için kıymetlilerdir. Bizler elimizden geldiği kadar sizlerin derdine derman olmaya, sizlerle istişare etmeye, yanınızda olmaya çaba gösteriyoruz. Göstermek de zorundayız. Bizler sivil toplum örgütü olarak inşallah bundan sonra daha çok sık toplantılar yapacağız. Elimden geldiği kadar sizleri ziyaret etmeye çalışacağım.
Toplantı, karşılıklı görüş alışverişi ve dayanışma mesajlarının verilmesiyle sona erdi. Toplantıya katılan diğer muhtarlar arasında Kırkpınar Muhtarı Şaban Güler, Hıroğlu Muhtarı Uğur Topaloğlu, İnönü Mahallesi Muhtarı Mehmet Cengiz, Koşu Mahallesi Muhtarı Fatih Karagöz, Tohma Muhtarı Mahmut Çevik, Özalper Mahallesi Muhtarı Ekrem Er Yılmaz, Koşar Mahallesi Muhtarı Nihat Karaca, Şahnahan Mahallesi Muhtarı Müslüm Akbulut, Cafana Mahallesi Muhtarı Ayhan Yıldız, Hekimhan Karapınar Mahallesi Muhtarı Cengiz Yıldız, Konak Mahallesi Muhtarı Cahit Işıldak, Seyran Mahallesi Muhtarı Zihni Dönmez, Göktarla Mahallesi Muhtarı Enver Orhan, Gedik Mahallesi Muhtarı Mehmet Yaşar, Banazı Mahallesi Muhtarı Ali Sezer, Horata Mahallesi Muhtarı Mehmet Çiçek, Gündüzbey Mahallesi Muhtarı Bayram Taş, Cemal Gürsel Mahallesi Muhtarı Gazi Yılmaz, Yeşil Kaynak Mahallesi Muhtarı Servet Türkoğlu, Merkez Fethi Mahallesi Muhtarı Kemal Koçak, Hamidiye Mahallesi Muhtarı Abdullah Taşdemir, Atalar Mahallesi Muhtarı Mehmet Yılmaz ve Akçadağ Çobanuşağı Mahallesi Muhtarı Ömer Gürcü yer aldı.
Mehmet Cengiz muhtarımız, tek tek burada Banaz muhtarımız, Ali muhtarımız, Gündüz Bey muhtarımız. İsimlerinizi kusura bakmayın, tek tek böyle şey yapamayacağım.